Kimse gelmiyor mu yani arada kopar?
Ne yaptım biliyor musun? Kovaları doldurup şey ettim. Benim bahçe var ya. İçeriye bak, çamur yağıyor. Yoktu komşu. Ben de yıkadım gece. Dayanamadım, mecbur içine yürüyemiyorum.
Onda var.
Her şeyi çekip çekip yetişemiyorum.
Görüyor musun nasıl girmiş? Geçen sene
Şeyde de var evde. Kova nerede? Kovada da var.
Merhabalar, ben Sema Eres, Partur sitesi başkanıyım. Yani ben 4 senedir hemen hemen buradayım. Hiç değilse 6-7 sefer bu sularımız patladı. Devamlı bu evlere su giriyor. Hasarlarımız çok büyük oluyor. Şurada da gördüğünüz gibi bahçe duvarları gitti. Daha önce de orada da gitmişti. Artık buna bir çözüm bulunmasını lütfen belediyeden rica ediyoruz. Bu kadar susuzluğun içinde yani her giden bir damla su içimizi yakıyor bizim. Lütfen bir an önce bir çare bulunsun. Şu anda 8-10 evi su bastı. Yani evlerin içine de girdi. Tedbirli almamıza rağmen hala giriyor içeriye. Bahçeler rezil olmuş durumda. Şu ilerideki bahçeler falan hepsi rezil olmuş durumda. Doğrudan su doldu. Çamurla birlikte doldu. Böyle arkadan böyle geldi. Öbür taraftaki köşedeki evlere geldi. Yani devamlı patlayan yer burası.
Belediyeden destek geliyor mu? Yardım geliyor mu?
Yardım şöyle, haber verdiğimiz an Allah için geliyorlar. Hemen suyu yapıyor muski olarak. Ama bizim derdimiz o değil. Derdimiz bir an önce tam olarak bir çözüm.
Boru patladı. Saat 5'e bir dakika kala. Komşunun alarmının sesiyle uyandık. Uyandığım zaman buralar böyle sel almış gibi. Her taraf bahçeler falan suyun içinde, evlerimiz suyun içinde, çamurun içinde. Bahçem şimdi çakılın taşın içinde böyle. Tamamıyla asfalt, çakıl, tam. Buralarda böyle perdeler, perdeler, her taraf çamur, su. Senede en azı bu yolda 5 defa, 6 defa patlıyor böyle. Aynı şeyi yaşıyorum.